Merhabalar. Bugünkü videomda size aluminyum folyoyu elektrik yardımıyla nasıl keseceğinizi göstereceğim. Yine bu videoyu N Y X isimli bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine çekiyorum. Benden araştırmamı istemiş. Biraz araştırdım internetten. Gerçekten etkili bir alet. Size nasıl yapılacağını göstereyim. Gerekli malzemeler: bir adet yüksek amperli adaptör. Ben eski bir laptop adaptörü kullanıyorum. Bir adet kurşun kalem, iki adet kablo ve aluminyum folyo. Ve aluminyum folyoyu iyi gösterebilmek için şöyle bir plastik kap kullanacağım. Öncelikle aluminyum folyoyu bu kabın üzerine gerip yapıştırıyorum. Şimdi size yakından göstereyim. Daha iyi şekiller ortaya çıkarabilmek için kurşun kalemin içerisinden söktüğüm bu kömür parçasını kullanacağım. Adaptörden gelen iki adet kutbumuz var. Bunun bir ucuna bir krokodil kablo bağlıyorum. Diğer ucuna da diğer kabloyu. Ve bu kutuplardan birini aluminyum folyonun şöyle göstereyim, herhangi bir yerine tutturuyorum. İkinci kablonun ucuna da kurşun kalemden çıkardığımız kömür parçasını yerleştiriyorum. Şimdi bakın. Evet, kablo ısındı ve eridi. Bunun için sağlam kablolar kullanmakta fayda var. Bu sefer daha sağlam olsun diye bakır tel kullandım. Bir de böyle deneyelim. Alüminyum folyoyu kolaylıkla bu şekilde kesebilirsiniz. Ama kalem ucu bir süre sonra yanıp tükeniyor.
İşinize yarayacağından pek emin değilim ama ilginç bir deney olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.